MasterChef'te Deniz kaos yaratmaya devam ediyor. Bu kez de Zeynep Deniz'den nasibini aldı. Kuliste sinir krizi geçirdi. Arkadaşları olayı hafifletmeye çalışsa da Zeynep o kadar sinirlendi ki resmen atak geçirdi. Bir süre müşahede altında tutulan kaptan profesyonelce davranıp oyuna geri döndü. Ancak biz bir tehlikeye dikkat çekmek istiyoruz. Deniz uyarılmadığı sürece daha bu kavgalar çok yaşanacak gibi görünüyor. Elbette Deniz bu hafta elenmezse. Peki siz bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi videonun altına bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.